Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Outlast oynayacağız arkadaşlar. Ee, yaklaşık yaklaşık sıfır yorumun içinden en çok isteneni seçtik.
bir yaptım onu.
O da Outlast'tı.
Evet. Yani siz bunu çok istediniz. 25 bin beğeni nasıl yapacağız ve aldık. Outlast oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ya sen şöyle yapalım.
Tamam.
Size en güzel açıyı ayarlamak için, her şeyi elimizden gelen her şeyi ayarlamak için.
Ayırlamak için. Evet telefon biraz yatır yatır yatır. Ay yatır. Tamam. Bence böyle güzel.
Tamamdır. Ben şöyle gideyim.
Evet arkadaşlar Outlast
Kolum gözükmüyordur umarım bu kadar. Bunu lütfen şöyle yapalım.
Arkadaşlar ölene kadar oynuyor. <laughs> Birinci dakikada bitiyor.
Evet, sadece karanlık diye görebilir misiniz bilmiyoruz. Biraz bekle. Oyun açınca geleceğiz. Başladı galiba. Aa şey gerek, mouse gerek.
Başla! Ananı.
Mouse gerek.
Mouse gerek değil.
E nasıl oynayacağız? Ananı sikeyim!
Ananı sikim geldi zaten.
Öldük amına koyayım.
Arkadaşlar bırakın.
Ölüyoruz amına.
Konumuzu kopardı piç.
Küfür etmeyelim. Küfürleri biplememiz gerekecek.
Arkadaşlar YouTube yeni yasaya göre
Birazdan geleceğim.